Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Okulların açılmasına bir gün kaldı. Hatta bir günden az bile kaldı. Bunun için heyecanlı mıyım? Heyecanlıyım. Yani okulların açılmasına yirmi dört saatten az kaldı. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ee, yarın saat tören olduğu için dokuzda başlıyor. Normalde sekiz buçukta başlıyordu. Ya okulumun ismini söyleyemem ama şunu söyleyebilirim. Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gidiyorum. Bugün günlerden pazar ve tatilin son günü. Dur, lise. Yani ortaokuldan liseye geçtim. Yeni okul, yeni sınıf, yeni arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de var. Ben ilkokuldan beri A sınıfıydım. İlkokulda da ortaokulda da A sınıfıydım. Bu sefer lisede A değil B sınıfına vermişler beni. dokuz B. Bu arada ben kaykay aldım. Ee, alalı bir buçuk hafta falan oldu sanırsam. Benim merak ettiğim iki soru var. Yani aramızda kaykay sürmeyi çok iyi bilen biri varsa, böyle işte alalı bir ay falan olmuş değil, baya baya iyi bilen varsa ve kaykay hakkında da bir bilgisi olan biri varsa aramızda, inşallah var, inşallah var diye umuyorum. Ona bir sorum olacak. İnşallah da bu videoda yorumlar açık olur. Birincisi iki sorum. Birincisi, kaykay kaldırımda sürülür mü? İkincisi ise kaykayın şöyle göstereyim. Açalım. Şöyle. Yani iki tarafı da aynı. Yine karanlık oldu. Tersi ve düzü var mı? Ah. Bence burada sürmemeliydim. Kirazlar. Hayır, vişne. Vişne ağacı var. Vişneler düşmüş. Enteresan. Bugün her zaman dışarıya, bahçeye çıkan kişiler bugün çıkmamış. Yarın okul başlıyor diye mi? Normalde her gün çıkarlar. Bahçede hiç kimse yoktu. Bize birka-, biraz yani bir iki kişi çağıralım dedik. Evde yoktu. Galiba bugün bahçede yalnızız. Ben kendime yapacak bir şeyler bulurum da kardeşim canı sıkılacak. Hadi be. Hadi ya, oluyordu. Ne yapayım? Dışarıda hiç çocuk yok. Ben de kendi kendime bir şeyler deniyorum.
Oldu. Yes. Yaptım. Yaptım. Dönebildim sonunda. Kaç saattir şuradan şöyle gelip buradan dönmeye çalışıyordum. Ama sonunda başardım ve size tam olarak şuraya koymuştum. <laughs> Kaykayın arkası böyleydi. Onu değil de şu an öğrenim aşamasındakilerin e, tekerlekleri burada oluyormuş. E, öğrendikten sonra tekerlekleri çıkartıp buraya konuluyormuş. Şurada delikler var. Ben diyorum ki bence bunu artık buraya almalıyız. Ama babam birkaç gün daha sür böyle diyor. Ama bence ben almak istiyorum buraya. Ne yapacağız bilmiyorum. Canımız sıkılıyor ve ben tatilimin son gününü canım sıkılarak geçirmek istemiyorum. Ama canım sıkılıyor. Aa, İsmail Asaf geldi bak. Canı sıkılıyordu. Oyna hadi. Şimdi kaykayın tekerleklerini geriye almaya çalışacağım. İnşallah bir şey bozmam. Hadi be, hadi be.
Hadi be, hadi.
Hasan. Sonunda parmağımı kızarta kızarta yaptım. Buradan buraya getirdim. Şimdi geldi sıra buraya. Sonunda ve sonunda el, parmaklarım kızardı ama bitirdim. Tekerlekleri buradan alıp buraya takabildim. İnşallah hiçbir sıkıntı olmayacak. Şimdi deneyeceğim. Şimdi kaykayda sürme konusunda biraz alıştırma yapacağım. Alışmam gerekiyor. Sonra bir şeyler denerim herhalde. Bunda daha rahat sürülüyor böyle ama ben düşmekten korkuyorum <laughs> açıkçası. Eve geldik çünkü şu an Hafsa'nın tuvaleti geldi. Tuvaleti geldiği için ee, tuvaletini yapacak. Geri çıkacağız. Şimdi bir aşağıya indik. Çöp attık. Şimdi kaykay sürmeye devam. Ve karnım acıktı benim. Hafsa'nın da acıktığına eminimdir. Saat beş. Şöyle heh. Böyle kurabiye mi? Hayır, bisküvi aldık. Kurabiye denmez çünkü. Bisküvi aldık, onları yiyeceğiz. Şimdi kaykayda bir hareket deniyorum saatlerdir. Yapamıyorum. Ama yapacağım. Böyle azar azar yapıyorum. Yapabilirsem inşallah gösteririm. Bugün yapamayacağım ama deniyorum böyle. Ama bayağı zor. Aşırı zor.
Saat altı oldu ve kaykay sürmeye hala devam ediyorum ve hala deniyorum. Ve öğlen ikiden beri sürüyorum. Saat yediye geliyor. Hatta yediye gelmiş bile olabilir sanırsam. En son yediye baktığımda yediye dokuz dakika falan vardı. Eve geldik biz. Bayağı bir sürdük çünkü kaykayı. Öğlen ikiden çıktım. Hayır, öğlen ikide çıktım dışarıya. Bayağı bir sürdüm. Eve geldiğimde de saat yediye bilmem kaç vardı işte. En son baktığımda yediye dokuz vardı. Yalnız annem aşure yapmış. <laughs> Çok güzel kokuyor ama iştahım yok, yiyemeyeceğim. Çünkü aşağıda küçük bir sorun yaşandı. Sorun yaşandığından dolayı hiç iştahım kalmadı. Yiyemeyeceğim bu arada. Aşure çok yemek isterdim ama yiyemeyeceğim. Ee, size bir duyuru yapmak istedim. Ee, Instagram hesabımda, bu arada Instagram hesabım buralarda yazacak. Her zaman aslında videonun başlarında yazıyor ama tekrar Instagram'la ilgili olduğu için yazsın. Yazayım yani. Ee, Instagram'da böyle Reels videosu olarak bir dakikalık böyle yaptığım küçük vloglar olacak artık. İlk videoyu yayınlamıştım aslında vlog olarak. Ee, onun devamı da gelecek. Ee, tabii like'lara göre gelecek. Oradan kanalım, ayı kanal. <laughs> Orada hesabımı takip edip hem de Reels videolarıma bakabilirsiniz. Bir vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçi bu videoda sadece kaykay sürdüm. Yani bol kaykay sürmeli bir vlog denilebilir aslında, bilmiyorum. Bence bugün güzel bir gün geçirdim. Ee, son tatilim bitti sayılır. Ee, saat yedi oldu. Yarın okullar başlıyor. Çok heyecanlıyım. Bu arada bizim okulda kantin yok. <laughs> Ya da ben görmedim, bilmiyorum ama bahçede kantine benzeyen hiçbir yer yoktu. Sadece iki tane bina vardı. Her neyse, bir vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.